Beykoz Merkez Mahalle'de bulunan parktayız. Hemen arkamızda tarihi On Çeşmeler ya da diğer adıyla İSK Çeşmesi ve onun önünde de yüzlerce yıllık anıt ağaç. Ve Şahinkaya semtinin kayalık sırtları. Önümüzde ne mi var? Göz alabildiğine mavi. Marmara, Boğaz, sandallar, tekneler, motorlar. Tarabya, Yeniköy, İstinye, Sarıyer. Yolcuları Avrupa yakasına ulaştıran Beykoz Motor İskelesi hemen yanımızda. Kuş bakışı bakıyoruz. Pırıl pırıl bir deniz. Sahilde yalılar. Karşı yakada, uzakta plazaların silüetleri. Yanımızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli, el sallıyoruz gökteki martılara. Bu park güvercin dostu bir park. Çam ağacı, mavi ve kuşlar.
Burası Beykoz.